Herkese merhaba. Bugün size çantama kombin olarak ördüğüm yeni tokamın yapılışını anlatacağım. Tokam timsah bir toka. Arkası da bu şekilde gözüküyor. Şimdi ilk olarak malzemelerimizi sayalım. üç renk ip kullanacağım. Beyaz, yeşil ve pembe olarak. Bir tane beş buçuk santimlik bir timsah tokam var. Bir tane de arkasını yapıştırabilmek için küçük yirmi beş kuruş çapında bir keçem var. Bir de bir nokta yedi milimetrelik bir tığ kullanacağım. Şimdi hazırsak başlayalım. Tokamıza başlarken ilk olarak çiçeğimizi yapacağız. Çiçeği yapmak için beyaz ipimi alıyorum ve bir tane sihirli halka yapıyorum. Sihirli halka yaparken açık uçtan tutarak orta parmağımın etrafında ipi çeviriyorum. Tığımı ipin alt kısmından geçiriyorum. Bir ilmek doluyorum ve çekiyorum. Daha sonra bir ilmek daha dolayarak oluşan bu ilmeğimden çekerek sihirli halkamı kapatıyorum. Şimdi altı tane sık iğne yapacağım. Sık iğne yaparken tığıma herhangi bir ip almıyorum. Sihirli halkadan tığımı geçiriyorum. Bir ip dolayarak çekiyorum. Tığımda iki tane ilmek var. Bir ip dolayarak ikisini aynı anda örüyorum. Tekrar ip almadan tığımı geçiriyorum. Bir ip dolayıp çekiyorum. İki ilmeğim var. Bir ip dolayarak ikisini aynı anda örüyorum. Bu şekilde toplam altı tane sık iğne yapacağız. Sık iğnelerimi yaptım. Sihirli halkadan açık uçlu kısmından tutarak halkamızı kapatıyoruz. Şimdi ikinci sıraya geçeceğiz. Bir üst sıraya geçiyorum. Yapmış olduğum her bir sık iğneye iki tane sık iğne yapacağım. İlk yapmış olduğumdan başlıyorum. İlk yaptığım sık iğneye tığımı geçirdim ve bir, iki tane sık iğne yaptık. Bu şekilde her birine iki tane sık iğne yapacağız ve toplam on iki tane sık iğnemiz olacak.
Evet, on iki tane sık iğnemizi yaptık. Şimdi ilk karşı tarafa kaydırma yöntemiyle ilmeğimi kapatıyorum. İplik almadan geçirerek tekrar göstereyim kaydırma yöntemini. on iki tane sık iğneyi yaptık. Tığıma ip almıyorum. Bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. Bir ip alıyorum ve onu ilmeğimden de geçirerek sıkıştırıyorum. Burada keseceğiz. Üzerine pembe iplikle devam edeceğiz çünkü. Şimdi pembe ipliğimizle devam edelim. Şimdi pembe ipimi alıyorum. Kesmiş olduğum kısımdan, bu kaydırma yaptığım ilmekten bir sonrakinden başlayacağım. Bu ipimi de tığımın altında örerek arka sırada kaybedeceğim. Şimdi kaydırma yaptığım ilmekten sonraki ilmeğe tığımı geçirdim. Bir tane pembe ipimden doluyorum ve çekiyorum. İlk olarak bir tane zincir çekerek kapatacağım. Şimdi bu ipimi de arka sıradan öreceğim. İlk ilmeğimize tek batacağım. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine çift batacağım. Bu şekilde bir çift, bir, bir tek, bir çift olarak toplam on sekiz tane sık iğne yapacağız. Çift battım. Şimdi tek batıyorum. Bir sonrakine çift batıyorum. Bir sonrakine tek batıyorum. Toplam on sekiz tane sık iğne yapacağız sıra sonuna kadar. Son çiftimi yaptım. on sekiz tane sık iğnemizi yaptık. Son çiftimi. Şimdi ilk yapmış olduğum sık iğnenin tepe noktasına batırıyorum ve kaydırma yöntemiyle Kapatıyorum. Şimdi burada iki tane zincir çekeceğim. bir ve iki. Kaydırma yaparak kapattığım ilmeğime, yani zincirimin hemen alt noktasına bir tane ikili trabzan yapacağım. İkili trabzan yaparken tığıma bir tane ip alıyorum. Zincirin tepe noktasından geçiriyorum. Bir ip dolayarak çekiyorum. üç tane ilmeğim var. Bir ip doluyorum. İkisini bir alıyorum. Bir ip doluyorum. İkisini de bir alıyorum. Şimdi yan ilmeğimin tepe noktasından batacağım. Buraya üç tane ikili trabzan yapacağız. bir, aynı noktaya, iki, yine aynı noktaya, üçüncü ikili trabzanımızı yaptık. Şimdi yan taraftaki ilmeğimin tepe noktasından batırıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum ve ikili trabzan yaptığım aynı noktaya kaydırma yöntemiyle zincirlerimi kapatıyorum. Bakın çiçeğin bir tane taç yaprağını yapmış olduk. Bu şekilde toplam altı tane işlem yapacağız. iki zincir çekiyorum. Hemen bir sonraki zincirin tepe noktasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Hemen yan taraftakine üç tane yapıyorum. bir, iki ve üç. Hemen yan taraftakine bir tane ikili trabzan, iki zincir ve kaydırma yöntemiyle aynı noktaya kapatıyorum. Bu şekilde toplam altı tane taç yaprak yapacağız.
Evet, son ikili trabzanımı yaptım. İki zincir çektim ve aynı noktaya kaydırma yöntemiyle kapattım. Bakın çiçeğimizi yapmış olduk. İpimi kesiyorum ve çekiyorum. Bunu daha ince uçlu bir tığla bu şekilde orta noktaya biraz ilerlettikten sonra keseceğim. Şimdi yaprağımızı oluştururken yeşil ipimizi alalım. sekiz tane zincir çekeceğim. Zincir çeke-, çekmeden önce ilmek oluşturabilmek için tığımı bu şekilde yerleştiriyorum. Çeviriyorum. Bir tane ip dolayarak oluşan bu ilmekten geçiriyorum ve çekerek sıkıştırıyorum. Şimdi sekiz tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane zincir çektim. Zincirimi ilmeğimin olduğu zincir değil, bir sonrakinden başlayarak örüyorum. Buraya ilk olarak sık iğne yapacağım. Sık iğne yaparken tığıma herhangi bir ip almıyorum. Zincirden geçiriyorum. Bir ip doluyorum ve çekiyorum. İki ilmeğim var. Bir ip doluyorum. İkisini aynı anda örüyorum. Bir sonrakine yarım trabzan yapacağım. Bir tane tığıma ip doluyorum. Sonraki zincirin tepe noktasından batıyorum. Bir ip de buradan dolayarak çekiyorum. üç tane ilmeğim var. Bir ip doluyorum. Üçünü aynı anda örüyorum. Sonraki üç tanesine ikili trabzan yapacağım. İkili trabzan yaparken tığıma bir tane ip doluyorum. Zincirin tepe noktasından batırıyorum. Bir ip dolayarak çekiyorum. üç tane ilmeğim var. Bir ip doluyorum. İkisini bir örüyorum. Bir ip doluyorum. İkisini de bir örüyorum. İkinci ikili trabzanımı yapıyorum. Ve üçüncü ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi yine bir tane yarım trabzan yapacağım. Bir ip doluyorum. Zincirin tepe noktasından tığımı geçiriyorum. Bir ip dolayarak çekiyorum. üç ilmeğim var. Üçünü aynı anda örüyorum. En son ilmeğime sık iğne yapacağım. İki tane sık iğne yapıyorum. Bir, aynı noktaya İkinci sık iğne. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Şu kısımda oluşan bakın iki tane ilmekten tığımı geçiriyorum. Bir ip dolayarak çekiyorum. Bu iki ilmeği tekrar bir ip dolayarak örüyorum. Burası yaprağımın uç kısmını oluşturacak. Şimdi aynı noktaya üçüncü sık iğnemi yapıyorum. Üçüncü sık iğnemizi aynı noktaya yaptık. Şimdi bir tane bir sonrakine yarım trabzan yapacağız. Üçünü aynı anda aldık. Üç tane ikili trabzan yapacağız. Birinci, ikinci ve üçüncü. Şimdi bir sonrakine yine yarım trabzan yapıyoruz. En son kalan ilmeğimize sık iğne yapıyoruz. Şimdi ilk yapmış olduğum sık iğneye tığımı geçiriyorum ip almadan ve kaydırma yöntemiyle ilmeğimi kapatıyorum. Şimdi yaprağımızın damar kısmını yapacağız. Bakın tığım burada. İlk şu orta kısımda boşluklar var. Ördüğüm kısımlar. Tığım buradayken ilk boşluğa tığımı geçiriyorum. Arka taraftan ipi dolayarak çekiyorum. Bu çektiğim ipi beklemeden ilmeğimden de geçiriyorum. Kaydırma yöntemi gibi tığımı boşluktan geçiriyorum. Bir ilmek alıyorum, çekiyorum. Bu ipi ilmeğimden de geçiriyorum. Bakın boşluğa batırıyorum. Bir ip doluyorum, çekiyorum. Bu çektiğim ipi ilmeğimden de geçiriyorum. Sıra sonuna kadar bütün boşluklar için bu şekilde örüyorum. Son bir tane zincir çekerek uç nokta oluşturduğum kısma batıyorum ve çekiyorum. Şimdi ipimi keseceğim.
İpimi kesiyorum. Bu ipi buradan tutarak çekiyorum. Şimdi hafif şu uç kısmı kapatacağım. Bu ipimi arka taraftan geçirmiş olduğum tığımla bakın ipi arka tarafa alacağım. Bu ipimi de birkaç sıra tığla giderek birkaç sıra yürüttükten sonra keseceğim. Bakın ben diğer yaprağımı ördüm. Bu şekilde de iplerini çekerek kestim. Bu yaprağımı da aynı şekilde yürütüp keseceğim. Şimdi orta kısmına geçelim. Evet, şimdi tokamın şu orta kısmını yapacağım. Bunun için yeşil ipimizle yirmi tane zincir çekeceğiz. Yine zincirimizi aynı şekilde oluşturuyoruz. yirmi tane zincir çekiyorum. yirmi tane zincir çektim. on sekiz tane ikili trabzan yapacağım. Bir tane ip doluyorum. İlmeğimin olduğu zinciri bir, iki ve üçüncüye bir tane ikili trabzan yapacağım. Bu şekilde sıra sonuna kadar bütün zincirlerime ikili trabzan yapacağım. Toplam on sekiz tane ikili trabzanımız olacak. Evet, son ikili trabzanımızı da yapıyoruz. Şimdi ipimi keseceğim. Bu iplerimi birbirine bağlayacağım. Sadece hani silikonla yapıştırırken kaymaması için yapıştırıyorum.
Evet, bütün parçalarımızı ördük. Şimdi yapıştırma aşamasına geçelim. Evet, silikonumu ısıtacağım. Şimdi ilk olarak sap kısmını yapacağım. Şu uç kısmı, yani iplerimin olduğu kısım, bakın timsahımın bu şekilde kalacak. Şu kısmı arka yüzünü değil ön yüzünü, buna dikkat edelim. İki tanesini bu şekilde arka tarafa yapacağım. Kalan kısmı da üst kısmına yapıştıracağım. Burada yavaş yavaş yapıştıracağım. Hepsini birden yapıştırmıyorum çünkü silikonu sonradan sökmek zor oluyor. Örgünüze zarar veriyor. Yapıştırdığınızda da birden yapıştırdığınızda da yanlış olma ihtimali yüksek oluyor. O yüzden ilk başta bu kısmı yapıştırıyorum. Bakın yavaş yavaş bu şekilde düz olarak evet bu şekilde yapıştırdım. Daha sonra çiçeğimi yapıştırıyorum. Çiçeğimin uç kısmına yapıştıracağım. Şu tam taç yapraklarının orta noktasına gelmesine özen gösteriyorum. Bu şekilde yapıştırmadan önce bu arkadaki kötü görüntü için çiçeğimin arkasına keçe yapıştıracağım. Siz dilerseniz yapıştırmaya da bilirsiniz. Sadece ipler gözükmesin diye bakın bu şekilde daha şık durduğu için keçe yapıştırıyorum. Keçemde dediğim gibi yirmi beş kuruş koyarak bu ölçüde kestim. Şimdi çiçeğimi yapıştıracağım.
En sonda yapraklarımı yapıştıracağım. Yapraklarımı biraz taç kısmının altına gelecek. Yine yavaş yavaş yapıştıracağım. Herhangi bir hata karşı dikkatli olmak için yarısını yapıştırıyorum. Evet, tokamız hazır. Şu uç kısmını da isterseniz iki yaprağı dikkatlice birbirine birleştirebilirsiniz. Şu şekilde. Evet, çiçeğimiz hazır. Çantamıza kombin olarak yaptığımız timsah tokalarımız bu şekilde. Yapılışı videomuzun sonuna geldik. Beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.